Arkadaşlar merhaba. Bugün on dokuz Aralık Perşembe. Hepinize iyi günler. Şimdi gün ortası şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. üç dört tane de ülke var arkadaşlar. Merkez bankaları faiz kararını açıklıyor. Bunları da sizlerle paylaşacağım video içerisinde. Tabi burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi ilk haber Pera Yatırım Holding'in arkadaşlar yönetim kurulu bedelli sermaye artırım kararı aldı. Burada oran yüzde yüz. Rüçhan hakkı kullanım tutarı dokuz yüz doksan yedi milyon dokuz yüz yirmi bin T L ve şirketin yeni sermayesi bir milyar dokuz yüz doksan beş milyon T L olacak. Yönetim kurulu karar almış. Bundan sonraki süreçte kurumlara yapılacak başvurular takip edilecek arkadaşlar. yüzde yüz oranında bedelli sermaye artırımı Pera Yatırım Holding'in haberiydi bu. Diğer haber Loga yazılımının arkadaşlar. Burada pay geri alım programına ilişkin genel kurul onayı var. Pay geri alımına başlayacak şirket. Loga Yazılım Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yirmi iki Kasım iki bin yirmi dört tarihli sayılı yönetim kurulu kararı ile pay geri alımının onaylandığı genel kurul tarihinden itibaren azami üç yıl olmasına ve azami fon tutarının ise en fazla altı yüz milyon T L olarak belirlenmesine ve bu fonun da şirketin kendi iç kaynaklarından karşılanmasına, işlemler için Finans Başkanı S F O Gülnur Anlaş'ın yetkilendirilmesine karar verildiği kamuya ilan edilmişti. Yönetim kurulu tarafından onaylanan ve on sekiz on iki iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşen olağanüstü genel kurul toplantısında ortakların onayına sunulan pay geri alım programı önerisi ekteki şekliyle onaylanmış arkadaşlar. Ve geri alıma konu pay sayısı sekiz milyon iki yüz doksan dokuz bin üç yüz yirmi altı adet arkadaşlar. Geri alım için ayrılan fonun toplam tutarı da altı yüz milyon T L. Evet, pay geri alımının onaylandığı genel kurul tarihinden itibaren azami üç yıl olarak belirlenmiş. Logo yazılımın haberiydi bu. Aselsan'ın bugün de bir sözleşme haberi var. Aselsan bu süreçte yine güzel sözleşmeler imzalıyor. Herhalde elinde en fazla iş bulunan şirket Aselsan arkadaşlar. Yani baki sipariş bakımından en fazla iş bulunan şirket Aselsan. Aselsan yeni iş ilişkisi sözleşme imzalanmış. Açıklamada şöyle: Aselsan Asya Pasifik bölgesinde yer alan müşterileri ile radar, dost düşman tanıma ve haberleşme sistemlerinin ihracatına ilişkin toplam tutarı on bir nokta dört milyon dolar olan satış sözleşmeleri imzalanmış. otuz dört yetmişten yaklaşık çarpsak üç yüz doksan beş milyon T L yapıyor arkadaşlar. Bu haber bugün paylaşıldı. Bir haberde D C T Trading Dış Ticaret A Ş'nin haberi, pamuk satışı var. Burada da açıklama şöyle: şirketimizce toplam kırk bir milyon T L'lik İspanyol, Yunan ve Türk menşeli pamuk satışı yapılmıştır. Bu satışla stoğumuzdaki İspanyol pamuklarının tamamı satılmış arkadaşlar. kırk bir milyon T L burada toplam rakam. Yeni işinde ciroya olumlu etki yapacağı belirtilmiş. Şimdi bugün Faiz kararını açıklayan merkez bankalarını sizlerle paylaşacağım. Şimdi Tayvan Merkez Bankası arkadaşlar. Tayvan Merkez Bankası iskonto faiz oranı yüzde ikide sabit bıraktı. yüzde iki Tayvan Merkez Bankası iskonto faiz oranını yüzde ikide sabit bıraktı. Dün biliyorsunuz A B D Merkez Bankası da faizleri yirmi beş baz puan indirmişti. Bugün yine İsveç Merkez Bankası faiz oranını açıkladı. İsveç Merkez Bankası faiz oranını yirmi beş baz puan indirdi ve yüzde iki buçuğa düşürdü arkadaşlar. İsveç'te faizler yüzde iki buçuğa düştü. Norveç Merkez Bankası da faiz oranını değiştirmedi. Norveç'te faizler yüzde dört buçuk arkadaşlar. Bugün bir haberde Avrupa Yatırım Bankası Türkiye'deki faaliyetlerine yeniden başlayacak haberleri var. Avrupa Birliği Bankası olarak bilinen ve ortak projelere finansman sağlayan Avrupa Yatırım Bankası Türkiye'de iki bin on dokuz yılında ara verdiği faaliyete yeniden başlamak üzere çalışmalara başladığı ile ilgili haberler var. iki bin on dokuz yılından beri ara vermiş faaliyetleri arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz arkadaşlar Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun üçüncü toplantısı vardı. Toplantı sona erdi. Türk İş Başkanı Ağar'dan yapılan açıklamada komisyon toplantısında yine rakam gündeme gelmemiş arkadaşlar. Ve yine Ağar'ın açıklamalarında biz para talep eden tarafız. Dolayısıyla hükümetin bir rakam söylemesi gerekiyor demiş. Ve önümüzdeki hafta sonuç gelecektir diye düşünüyoruz. Temennimiz milletin biraz rahatlayacağı bir ücret gelmesi yönünde. Asgari ücret düşük olursa bir yıl daha geçinemeyiz demiş Türk İş Başkanı. Yine rakam belirtilmemiş toplantıda. Ve temennimiz asgari ücrete oy birliğiyle karar vermek demiş. Evet, gün ortası haberler bu şekilde arkadaşlar. Bu haberleri de sizlerle paylaşmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.